Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin on ikinci bölümünden yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizlerle de paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Dizinin on ikinci bölümünde Aliye Hanım e, Haziran'ı tehdit edecek yine. İdil'in yalanını öğrenen Aliye Hanım yine e, Haziran'ın tarafını tutmayacak. E, Ada Masalı dizisinin heyecanına saatler kaldı. Bu akşam Star T V ekranlarında hepimiz e, dizini heyecanla izleyeceğiz. Diziye dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Diziyle ilgili her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.